Alptekin Aydın. Alptekin Bey'in sanıyorum bir videosu var. Bir seyredelim lütfen.
En başarılı Türk uzman psikoloğu olarak ödül almaktan gerçekten çok büyük bir gurur duydum. Bu ödülü almamda tabii ki yapmış olduğum çalışmaların çok büyük bir katkısı olduğuna inanıyorum. Özellikle çocuklarda otizm öğrenme güçlüğü alanında, yetişkinlerde de panik atak, depresyon ve bağımlılık alanlarında son derece yenilikçi, pek çok ülkede yeni kullanılmaya başlayan TMS dediğimiz manyetik stimülasyonla yapılan ve aynı zamanda benim uzmanlık alanım olan bilişsel davranışçı terapinin TMS terapisiyle, yani manyetik stimülasyon terapisiyle birleşmesinden doğan bir başarı elde ettik ve bu da gerek Londra'dan gerek İngiltere'nin dışından bize gelen hastalarımızın da etkisiyle buradan Türkiye'ye kadar yansıdı diye düşünüyorum. Gerçekten böyle bir ödül almaktan ve bu ödülün İngiltere'ye gelmesinden, çünkü bu ödül sanıyorum çoğunlukla Avrupa'ya dağıldı. Sadece İngiltere'den bir tek ben varım. Hani bu da İngiltere için ayrı bir gurur oldu, Türkiye için ayrı bir gurur oldu. Bundan dolayı da çok memnunum. Şu anda aranızda olamayışımın tek sebebi maalesef İngiltere ile Türkiye arasındaki şu anki var olan pandemiden kaynaklanan İngiltere'nin uyguladığı bu trafik ışık sisteminde Türkiye hala kırmızıda kaldı. Dolayısıyla gidiş ve dönüşlerde son derece büyük zorluklar ortaya çıktı. Bu yüzden şu anda aranızda olamadım. Ama gerçekten bu geceye emeği geçen herkese, özellikle de bu gecenin kadına şiddete hayır teması içinde olmasından dolayı katkısı geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de Alptekin Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz de Alptekin. Evet.
Londra'ya selamlarımızı gönderiyoruz.